Kırgızistan Bişkek'ten merhabalar. Kırgızistan Bişkek e, böyle çok büyük bir yer değil. iki üç milyon nüfuslu bir e, ülke. En kalabalık, en e, işlek olan sokakları burası. Tabii koronadan dolayı şu an korona yeni yeni açıldığı için virüsten dolayı e, az az e, insanlar var. Bu görünen yer e, GUM alışveriş merkezi. Hemen onun karşısında da Sum var. E, buranın en ünlü yeri burası. Yani Bişkek'e geldiğin zaman e, Sum ve Gum'a e, uğramadan gitmeyin. Çünkü buranın en ünlü yeri buralar. Görüldüğü gibi A V M alışveriş merkezi. İçerisinde bütün e, elektronik, e, bütün işte e, mutfak eşyası, akla gelebilecek bütün araç gereçler var. E, şimdi burada ev e, ev tutacağız. Kira üç yüz dolara anlaştık. E, üç yüz dolara e, eşyalı ev anlaştık. Şimdi eve doğru gideceğiz. Evet, yavaş yavaş yürüyoruz ve gidiyoruz. Alışveriş merkezinin önünden geçiyoruz. Alışveriş merkezinin önünde polisler var. Polisler e, alışveriş mağazasına giren kişilerin ateşini ölçüyor. E, ateşi yüksek olan kişileri e, A V M'ye almıyorlar. E, burada Kırgızistan'ın yanı sıra Ruslar da çok fazla var. İşte okul için, e, üniversite için gelen Pakistanlılar var. E, yani her milletten var. Tabii Türk az var. Yani ben buraya e, yaklaşık en fazla gördüğüm Türk sayı, yani sayıyla üç beş kişiye fazla Türk yok burada. Ama Pakistanlı, Rus çok fazla var. Evet, evimize gidiyoruz. Evimize giderken böyle insanlara bakıyoruz. Böyle e, serinlemek için çimlerin üzerine yatmışlar. E, bura olağanüstü muhteşem bir yeşilliği var bu Bişkek'in. Gerçekten devasal. Karşıda hemen bir e, müze. Nostalji olarak. Bu kısımda yine yeşillendirilmiş, e, çok muntazam, çok muhteşem. Yani büyüleyici yeşilliği var Bişkek'in. Gerçekten e, insan hayran kalıyor. Çok güzel böyle güller, çiçekler, çiçekler. Gerçekten muhteşem yani doğa için çok güzel böyle oksijen var. İnsanlar yavaş yavaş parka gelmeye başladılar. Çünkü yaklaşık iki ay yasak vardı, park yasağı vardı. Park yasağı daha yeni açıldı.
Onun için insanlar şu an yavaş yavaş parkın tadını çıkartıyorlar. Dediğim gibi çok güzel ve Bişkek'te çok güzel e, bu sistem var, su sistemi var. Bu dağdan gelen sular şehrin içinde direkt e, toprak üstünde e, böyle tertemiz berrak su e, bütün parkları böyle dolaşarak gidiyor. E, ağaçlara e, ağaçlara sulandırma sistemi yapıyorlar. Yani dağdan gelen suyu çok güzel bir şekilde değerlendiriyorlar. E, Kırgızistan Bişkekliler. E, bu da gerçekten hayranlık uyandırıcı bir sistem. E, bizi, bize göre bazı e, çok çok geri, geri gerideler bazı konularda. Ama bazı konularda bize göre çok çok ilerideler, ilerideler. İlerideler. <laughs> E, işte eksikleri de var, artıları da var. Özellikle şu parkları muhteşem yani. İnsan gerçekten hayran kalıyor parkına. Evet, hemen sağda gördüğümüz yer, şu an evimize doğru gidiyoruz ama kaldığım eve, kiraladığımız eve doğru gidiyoruz ama burada hemen e, Hayat Rezidans var. Hayat e, Otel, Türk Oteli olarak geçiyor. Zaten e, beni takip edenler, beni tanıyanlar biliyor. Ben bu otelde çalışıyorum. E, bu otelin kuaför bölümünde çalışıyorum. E, merkezden yaklaşık iki kilometre uzaklıkta, yakın yani. Şimdi iş yerimizin önünden geçerekten evimize doğru gidiyoruz. Tabii otel de muhteşem. Daha sonra yine bu otelin çekimini yapacağım. Tanıtımını yapacağım çalıştığım yerin. Şimdi evimize doğru yavaş yavaş ilerliyoruz. Evimize varmak üzereyiz. Evimiz böyle olağanüstü yeşilliklerin içerisinden gidiyoruz. Ee, hemen şurada bakalım. Tam karşıda görünen bina. Evet, yürüyoruz. Yavaş yavaş varmak üzereyiz. Eve geldik. Evimiz burası. Rezidans. bir artı bir. Yavaş yavaş ilerliyoruz. on birinci kat. on birinci kata doğru gidelim. Bakalım evimiz nasılmış. Bu arada evin altında e, kafeteryalar var. Ondan sonra eczane var, market var. Bu da güzel. Ev de güzel. Yeni yapım bir daire. üç yüz dolar da yaklaşık iki milyar küsür yapıyor Türk parasına göre. iki bin küsür yapıyor yeni paraya göre.
Kafemiz, eczanemiz, pastanemiz, yirmi dört saat açık marketimiz var. Evet, ilerleyelim. Bakalım ev nasıl. Evimizin yirmi dört saat yedi gün açık olması güzel. Evet, buralar da çok güzel. Olağanüstü yeşillik var. Yeşillik olması çok güzel gerçekten. Evet, buradan ilerliyoruz. Evimiz, evimiz güzel evimiz. Evde, eee, olağanüstü güvenlik var. Eee, yabancı olduğumuz için, e, güvenlikli evde oturmak bizim için daha iyi. Evin girişinde kart okuyucu sistem var. Yabancı kişinin girmemesi için kart okuyucumuzu okutup dairemize girelim. Her tarafta kamera da var. Evet, anahtarımızı aldık. Aynı zamanda kart okuyucumuz var. Böyle sistemli bir şekilde giriyoruz eve. Burada güvenlik var. Güvenlik yedi yirmi dört, e, kamera sistemiyle izliyor. Görüldüğü gibi. Bu güzel bu sistem. Burada da yaklaşık dört yüz elli beş yüz tane daire var sitede. E, karantinadan dolayı, virüsten dolayı da böyle kiralık evler, satlık evler var. Burada yaklaşık üç beş blok var. Evet, bu da evimizin yöneticisi Sabina. Evet, evimize doğru giriyoruz. Kapımızda da güzel güvenlik var. Burada da farklı kart okuyucumuz var. Evet, kartımızı okuttuk. İçeriye giriyoruz. Buradan tekrardan yine giriyoruz. Burada iki tane asansör var. Bir tanesini seçiyoruz. on birinci kata çıkıyoruz.
Evet. on birinci kata gidiyoruz. on birinci kat olması güzel. Serin oluyor. Ee, evde yeni yapım ev olduğu için çok güzel gerçekten evler. Ve burada da kamera sistemi var. Yani bir Türk olarak, bir yabancı olarak, e, güvenlikli bir şekilde ev tutmak çok önemli. Kamera olması, işte güvenlik çiplerin olması çok güzel. on birinci kata geldik. üç yüz yirmi sekiz numara. Kapımızı açalım. Kapı da güzel, çelik kapı. Evimiz burası. Girelim içeriye. İçeriye girdik. Görüldüğü gibi, e, bir tuvaleti var. Banyosu var. Şöyle bir tane ebeveyn yatak odası var. E, burası da hem salon olarak geçiyor, hem de oturma odası olarak geçiyor, hem de ekstradan yatak var. Burada da Amerikan mutfağı tipi tezgah var. İşte fırın var. Ee, eşyalı ev olduğu için çoğu malzemesi var zaten. İşte kettle'ı var, mikrodalgası var, buzdolabı var. Televizyonumuz var. Şöyle manzaramız, manzaramız olağanüstü. Çok güzel. Yani bu manzara her şeye değer. Sabah kalktığın zaman mis gibi hava, manzara eşliğinde kahvaltını yap, çayını iç, kahveni iç. Manzarası muhteşem. on birinci kattayız. Duvarlar, duvar kağıdı. İşte halılar yeni temizlendiği için güzel. Burada portmantosu var. İşte burada duş kabini var. Çamaşır makinesi var. Burası da yatak odası. İşte yatak odasında dolabı var, yatağı var. İşte ütü var. Ütü masası var. Şöyle balkona bakalım. Yatak odasından bir de balkon. Şöyle penceremizi açalım. Burada da olağanüstü bir manzara var.
Bişkek'te dediğim gibi üç yüz dolara böyle çok güzel bir rezidans daire tutabiliyorsun. Ee, üç yüz dolar da yaklaşık e, T L olarak iki bin T L yapıyor. Eski paraya göre iki milyar yapıyor aylık. Yani güzel. E, tabii çalışmana bağlı. Burada normalde insanlar işte e, ne kadara çalışıyor? Günlük bin soma çalışanlar var. beş yüz soma çalışanlar var. E, bin somun beş yüz somun da işte ne kadar yapıyor? E, Türk lirası olarak e, elli lira yüz lira yapıyor aşağı yukarı. Yani Türkiye gibi sistem. E, elli günlük elli lira yövmiyeyle çalışanlar var. elli T L. Günlük yüz T L'ye çalışanlar var. E, işte yüz T L'den çalışsan aylık e, üç milyar yapıyor. Yani böyle iyi bir usta e, üç milyar aylıkla e, kazandığı zaman günlük bin somdan böyle bir evi de işte e, iki milyara tutuyor. bir milyarı da işte mutfak e, masrafların gitse yani yaklaşık üç bin liraya böyle bir evde oturup e, günlük bin somla hayatını da devam ettirebiliyorsun. Ama ki beş yüz soma çalışanlar var. beş yüz soma çalışanlar ise işte temizlik işi yapanlar, birazcık daha böyle el gücüyle, emek gücüyle yapanlar beş yüz som kazanıyor. O da işte aşağı yukarı aylık bir buçuk milyar yapıyor. Böyle bir evde oturamıyor tabii e, o kişiler. E, biz ne kadar kazanıyorum? <laughs> Ben kuaför olarak ne kadar kazanıyorum onu söyleyeyim. Ben günlük e, standart zaten burada kazanç günlük bin som, yaklaşık yüz T L yapıyor. Ama biz e, Türk olduğumuz için e, daha farklı bizim e, sistemimiz. Biz daha pahalıya çalışıyoruz. E, günde elimize mesela e, işte bir boya yaptık, işte bir saç bakımı yaptık. Günlük elimize bazen beş bin som, bazen yedi bin som geçiyor. Yani e, bazen günlük beş yüz T L kazanıyorsun, bazen günlük yedi yüz T L kazanıyorsun. Yani buranın kirası e, üç yüz dolar olsa sekiz, on altı, yirmi dört, yirmi dört bin som yapıyor. E, yirmi dört bin somu da günde beş bin kazansan e, aşağı yukarı işte dört günde beş günde ev kiranı çıkartıyorsun. beş günden sonraki ev kiranı çıkarttığın zaman beş günlük kazancın da işte aşağı yukarı e, mutfak kazancın. E, on günlük kazancınla evi e, diğerler bir ay kazanması, bir ay çalışması gerekirken sen bir ayda e, bir ayın on gününde ev kiranı, mutfak eşya malzemeni çıkartabiliyorsun bir kuaför olarak. E tabi buraya turist olarak gelen kişilere e, gelirsek işte cebinizde üç yüz dolar olursa böyle bir ev kirası verip böyle bir ev tutabilirsiniz. Veyahut da üç yüz dolar değil de iki yüz dolara da tutabilirsiniz. iki yüz dolarlık ev de var, yüz elli dolarlık ev de var, yüz dolarlık da var. E, otelde kalmak isterseniz işte otelde beş yüz somluk e, Apart oteller var. İşte böyle e, pansiyon tipinde beş yüz soma. E, turist olarak gelirseniz bin soma da var. iki bin, üç bin, dört bin soma büyük güzel oteller de var. Yani değişiyor. E, yedi bin soma da var böyle beş yıldızlı oteller. E, Yaklaşık yüz dolar yapıyor. Yani yirmi dolarla yüz dolar arası günlük. Burada e, tatil yapmak için, turist olarak gelmek için. E, tavsiye ederim. Kırgızistan Bişkek zaten e, Türklerin e, ata yurdu. Biz buralardan e, göç edip gelmişiz zaten zamanında atalarımız, dedelerimiz, yani ceddimiz. E, onun için e, burada Türklere Kazakistan'a göre, Almatı'da yaşadım ben. Kazakistan Almatı'ya nazaran Kırgızistan Bişkek'te gerçekten Türklere çok güzel e, değer veriliyor, önem veriliyor, saygı gösteriliyor. E, onun için Kırgızistan Bişkek Almatı'ya göre birazcık daha teknoloji olarak geride, birazcık daha böyle e, fakir bir ülke Almatı Kazakistan'a göre. Ama burada gerçekten Türklere karşı çok güzel nezaketliler, e, çok güzel saygılılar. Polisleri de öyle. Ama Kırgızistan, şey, Kazakistan'da öyle değil. Kazakistan'da aşırı derecede Türkleri gördüğü zaman rüşvet var. Polisler rüşvet, rüşvet alıyor e, Türklerden. E, onun için burada e, kendi halkından rüşvet alıyor. Hala Türkiye olarak yirmi otuz yıl geride buralar. E, kendi halkından işte e, trafikten e, veyahut da farklı e, mevzulardan e, rüşvet alıyor. Ama Türklerden e, benden yani üç dört aydır e, görmedim. Kimse benden rüşvet istemedi, para istemedi. Burada Türklere karşı olağanüstü güzel bir saygı var. Ya tatile gelmek isteyenlere tavsiye ederim burayı. Herkese güzel dolu günler diliyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Ee, abone olmayı unutmayın. Abone olmak isterseniz abone olun. Ee, Ayşe T V olarak e, size yeni yeni videolar çekeceğiz yine farklı farklı yerlerde. Ee, abone olursanız sevinirim. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Kendinize popüler davranın.